Selam dostlar, herkese günaydın. Bugün BİM'e Hot Wheels araçları için bir stand geliyormuş. Gelin bakalım stand işe yarayacak mı? Kurulumuyla beraber size detaylı olarak göstereceğim. Hadi şimdi ürüne geçelim. Dostlar, ürünü aldık şu şekilde. Şimdi montajıyla beraber size göstereceğim. Hadi eve geçelim. Bununla beraber birkaç parça daha aldım. Onları da göstereceğim. Evet dostlar, şimdi araca bindik. Gidiyoruz. Valla bulduk. Biraz zor oldu ama bulduk. Çünkü çok kalabalıktı. Aralardaymış, bir tesadüf eseri bulduk. Öğleden sonra da başka bir yerde daha olacakmış. Oraya da gidip bakacağız. Bakalım nasıl ürünlerle karşılaşacağız. Standı nasıl yapacağız? Güzel olacak mı? Ben de bilmiyorum. Yaparak göreceğiz. Evet dostlar, mükemmel bir haber. Bir BİM'de daha buldum. Şimdi yavaş yavaş eve gideceğim. Ondan sonra kurulumuna geçeceğim. Kurulumunu, nereye montaj yaptığımızı, nasıl kaliteli ya da kalitesiz olduğunu ürünün hepsini size birazdan anlatacağım. Hadi geçelim nasıl yapacağımıza. Dostlar, ürünleri aldık geldik. Şöyle göstereyim, içine Hot Wheels'ları da koydum. Tabii birkaç tanesini size göstermek için koydum. Elimizde çok fazla Hot Wheels var. Şimdi gördüğünüz gibi arka duvarı, şimdi bunları komple kaldıracağız. Ondan sonrasında komple yukarıdan aşağıya doğru çok güzel bir sistem yapacağız. Önemli olan arkadaşlar, bunlarda ışık sistemi yok. Şimdi bunu nasıl ışıklandıracağımızı araştırıp bunlara bir de ışıklandırma yapacağız ki birisi geldiği zaman sensörlü olacak. Yaklaşınca otomatik ışıklar yanacak. Şimdi bunun montajına başlıyorum. Birazdan montajlanmış haliyle size göstereceğim. Beklemede kalın. Sonucu da yerleştirdim. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor. Bunları ışıklandırma yapacağız zaten. Şimdi yavaş yavaş arabaları dizmeye başlayacağız. Bu üst tarafları açık bırakmamın nedeni zaten burada bir priz vardı. Buraya da kamyonlar falan buraya sığmıyor ya da büyük Hot Wheels'lar buraya sığmıyor. Ondan dolayı şimdi ben bunları dizmeye başlıyorum. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bir tane BMW aracımız var. Tesla öylesine dizeceğim çünkü daha sonrasında bunu tekrardan toplayacağım. Arkadaşlar bakın bu şekilde. Sarılar sarılar gibi mesela, maviler. Bu şekilde arkadaşlar. Duruşu bu şekilde oluyor. Şimdi ben burayı komple bir dizeyim. Ondan sonrasında tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaptık. Bazı bölümlerimiz evet boş kaldı ama büyük olasılıkla oğlanın diğer kutuların içinde hala arabalar var. Çünkü sayıya göre aldım. Daha fazla bulmaya çalıştım ama maalesef bulamadım. Artık internetten devamını söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölüm bölüm bölmeye çalıştım. İşte Corvette grubu burada. İşte ne bileyim Audi grubu burada. Mesela bugün BİM'e gelmişti. Ferrari gelmişti mesela, onu aldım. Başka bulamadım. Tek bunu bulabildim. Ondan sonra Kia'nın EV7'si geldi mesela spor moduyla. Bunu daha yeni bulabildim.
Bu şekilde bir düzenek yaptım. Büyük arabalar zaten girmiyor. Kamyonları da girmiyor. Ondan dolayı bu şekilde yaptım. İşte Honda'lara ayırdım bir köşeye. İşte arazi araçlarını ayırdım. Bunu şimdilik oraya koydum. Ufak arabaları koydum buraya. Vosvos'ları koydum. Normalde Golf'ün altına koyacaktım bu diğer Vosvos'u, en büyük dedeleri olduğu için. Ama şimdilik bunları ayırdım. Tabii ki de bunlara bakarız. Burada mesela bir tane daha var. Neymiş arkadaşlar bu? Hemen söyleyeyim size. Mesela Acura varmış. Acura'yı böyle koyduk. Megane'ın elektriklisi var mesela, onu ayırdık. Mesela Mazda'yı bulmuştum geçen pembe renkte. LC Waikiki'de buldum. Eğer düşünürseniz LC Waikiki'de bu tarzda ürünler olabilir. Mesela BMW çakal kasa bizim yani tabirle eskilerden bilinir. Bunlardan vardı mesela. Station Wagon vardı M grubunda. Bu tarzda ürünlerle tabii ki de haşır neşir olarak devam ediyoruz. Bulabildiğimiz kadar alıyoruz. Mesela Porsche'dan bulmuştuk. Diğer Porsche'ları bulamadığım için sadece şu an Porsche Cayenne'le Porsche 911 var. Diğerlerini de yavaş yavaş buldukça koyacağım. Ondan sonrasında bence güzel bir sistem oldu. Sizce nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara yazarsanız en azından aklınıza takılan arabalar varsa ya da change yapmak istediğiniz arabalar varsa bizim aklımıza uyan arabalarla yavaş yavaş bu işi hızlandırabiliriz. Siz de böyle bir şey düşünüyorsanız tabii ki de BİM gibi hani bu tarzda ürünler gelen yerlere bakabilirsiniz ama onun dışında internette bu tarzda ürünler satılıyor. Bunların ışıklıları var. Daha böyle profesyonelleri var. Biz şu an amatör olarak ilk başta bir deneyelim diye bunu aldık. Ama ilerleyen süreçlerde hem ona ışıklandırma yapacağız hem de asıl ışıklı showroomlar var. Onlardan alacağız. Çünkü zaten bizim kendi işimiz galeri işi olduğu için biz zaten arabacıyız. Hep arabalarla işçiyiz. Hani bu tarzda şeylerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone de olun. Bak lütfen unutuyorsunuz. Lütfen o tuşa basın. Hemen oradaki tuşa bas. Görüşürüz.